Kahvaltıyı yaptık, enerjiyi depoladık, artık yola çıkabiliriz. Allah, mis gibi parka gelmişiz. Lan o ne? Bir şey geliyor. Baba ufak tefek bir Pokemon geliyor. Şununla bir tanışabilir miyim? Merhaba, nasılsın? Bugün parkı seninle mi gezeceğiz? Adın ne senin? Kerim'in, çok memnun oldum tanıştığıma. Hadi gidelim. Harikalar diyarındayız. Merhaba insanlar, merhaba size de merhaba. Baba bu tırtıla biz de binelim. Ay ne güzel bir yermiş burası. Bir sürü oyuncak var burada ya. Oha oha, şunun boyuna bak. Allah aşkına bunu eve götürebilir miyiz? Ya ne demekten arabaya sığmadı. Gerekirse Türk tutacaksın. Baba değil misin sen? Bana ne, bunu götürmeden buradan ayrılmıyorum. Bunu alacağız baba. Ben anlamam.
Fırtına var diye arkadaş buluşmanı iptal ettik. Ne düşünüyorsun?
Ya hiç sorma, bizi bu havalar mahvetti zaten. Allah'ım yanıyorum resmen, havanın sıcaklığına bak. Aa, Pinokyo mu? Volkan yazsaydınız daha güzel olurdu. Bu zaten dedeme benziyor. Şu da tam sensin baba. <laughs> Ulan yalan parayla olsa kredi çeker yine yalan söylersin sen. Hiç bana ben buna benzemiyorum deme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. cüce olarak ben Pamuk Prenses'in yanında duracağım artık. Seni terk ediyorum. Bu benim annem olsun mu? Artık bunu aldık anne olarak. Şuraya geçeyim biraz gölgede durayım. Lan hava yanıyor yanıyor. Allah'ım ya Rabbim, bu uçmayı iptal ettiğimiz havaya bak ya. Bal mı o? Ay var mı içinde bakayım mı? Ay Winnie the Pooh'ymuş. Baba bari Piglet alalım ya. Ben evde sarılıp yatarım Piglet'e. Onu da mı almayacağız? Bu tarafa gidelim. Burada ne var? Ay ne güzel kızmış bu. Ankara'nın neresinden yiyorum? Aşağı ayrancı. Yukarı ayrancı. Ben ne konuşacağım? Karaber'le konuştu. Aa, yemek yerken büründüğüm kişilik değil mi bu? Tazmanya canavarı. Vallahi yemek görünce kusura bakmayın gözüm dönüyor. Benim buraya bakayım, burada da bir şey yok. Anlat yaşlı kurt anlat. Bu memleketin hali ne olacak anlat hele biraz dinleyeyim. Kırmızı başlıklı kız. Başlıklı değil, fularlı olacak. Aa şu baldırı çıplaklar kim? Şunların yanına bir gideyim bakalım ne o? Ne yazıyor orada? Çevir bakayım. Ördek avlayana ceza. E tabi sabah yiyeceğim siz deyince korktular, hemen ceza meza dediler. Ben bildiğiniz üzere düz yolda yürüyemiyorum. Çünkü babam ne zaman düz yolda yürümüş ki ben duvarın üstünde yürümeyeceğim. Şuralardan bir devam ederim. Kanki nasılsın ya? Yoruldun mu? Tabii senin tüyleri kestirmişler, sen serin serin ilerliyorsun. Ay burada insanlar fotoğraf çekiliyor. Şuradan geçiyor. Aha biri inekle kavga ediyor. Abi yardıma geleyim mi yardıma? Ben bunlara düşmanım. Oo, Tarkan'ın kurdu mu? Benim büyük dedelerden ya. Hey, Alaaddin amca, Alaaddin amca. Ya bu lambadan ekmek çıkar mı ya? Babam beni hala karnabaharla besliyor. Vallahi çok açım. Şurada 2 dakika soluklanayım. Tamam, burada kesin bir şeyler vardır. Asterix'in kazanı burada ya. Kesin yemek vardır burada. Küçükken içine düştüğüm kazanı buldum. Tabii ben içine düştüğümde bal doluydu, ondan böyleyim. Aa, Red Kit değil mi bu? Hani Rintintin nerede? Baba Rintintin yok. Beni Rintintin olarak işe alır mısınız? Allah aşkına şu babamdan biraz kurtulayım. Sabahtan beri böyle yürütüyor. Lan Rintintin neredesin oğlum? Vallahi yok Rintintin. İş başvurusunu nereye yapıyoruz oğlum? O elindeki benim tasmam kırbaç değil lan. Şimdi hep böyle güzel güzel video izliyorsunuz, arada kudurtuyorum. Tabii tam bana gelmişken şuradan bir ilerleyeyim. Oo, şöyle kamera arkasında kafamı çevireyim. <laughs> Tamam hadi çek çek. Çek, bunların en kısası zaten en zekisiydi. Senin de boyun pek bir uzun baba. İlk sıraya geçersin gibi görünüyor, haberin olsun. Oh sonunda dinlenmeye geçtik. Ay tırtıla binecekmişiz, hadi gidelim bakalım. Babam diyor ki babaannemle dedem de onu küçükken buraya getirmiş. O da böyle şaşkınlıkla izlemiş her yeri.
Ben onun çocuğu olduğum için mecburen beni de getirecekmiş. Burayı her çocuk görmeli diyor. İşin adına gezdirsin dursun. Ya vurma, ne vuruyorsun, şaka yaptım baba, aşk olsun. Merhaba, nasılsınız? Ne var arkadaş, bu insanlar niye böyle şaşkın şaşkın bakıyor? Hayatınızda ilk defa mı tırtıla binen bir çocuk gördünüz ya? Ankara Büyükşehir Belediyesi bünyesinde olan Sincan'daki bu harikalar diyarı 1 milyon 320 bin metrekarelik kullanım alanıyla ülkemizin ve tüm Avrupa'nın en büyük parkıymış. İçinde bir sürü masal kahramanının olduğu bölümler var. Ayrıca su göleti var, amfiteyatro var, gezebileceğiniz kocaman yeşillikler var. Hem metro ile ulaşım var hem de şehir merkezine arabayla 20-25 dakikalık bir mesafede. Tabii trafiğe göre bu süre biraz daha değişebilir. Vallahi ben bayıldım buraya, en kısa zamanda kesinlikle tekrardan geleceğiz. Masal Adası kısmında bu masal kahramanları. Neden söylüyorum? Alan çok büyük çünkü kaybolabilirsiniz içerisinde. Ay bir kamera arkası görüntü daha geldi. Kanki ne yapıyorsun? Nasılsın? Keyfin yerinde mi? İyi iyi, vallahi çok eğleniyorum. Bu babama falan laf söylüyor bana ama ya bu adam beni sanırım seviyor ya. <laughs> Oh, öpücüğümü de aldım. Tamam, az kaşı kaşı. Lan madem böyle gezebiliyorduk niye beni yordun bütün gün? Ne? Bitti mi? Bitti mi? E tamam ineyim, hadi gidelim bari ya. Bir tur daha bilseydik keşke, öf. İyi şuralardan ilerleyelim, şu bahsettiğim yeşillik alanlarda azıcık koşalım. Geliyorsun değil mi? Oğlum burada kaybolursan mümkün değil bulamam seni. Şöyle arkamdan gel. Çok geç kalma, şuraya çişimizi kakamızı bir yapalım. Etrafı koklayalım. Ondan sonra da artık bir yemeğe gidebilir miyiz? Ben ölüyorum açlıktan. Ne oldu? Nereye geldik? Tamam ineyim. Ne oldu? Kim var orada? Kimmiş orada? Allah! Sinan amcamla Cevval teyzem buradaymış. Ne haber? Nasılsınız? O haini getirmediniz değil mi o hain buraya? <laughs> Baba Sinan amcam gelmiş. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Lan onlar kim? Aa, ben tanıyorum o adamı bir yerden. Olmuş değil mi o? Furkan amcam o. Furkan amca, Furkan amca. Allah, Furkan amcamlar da gelmiş ya. Ne oluyor, ne oluyor? Herkes burada. Oğluş, nasılsın? Tamam hemen üstüme atlama. Parka geçelim öyle oynayalım. Merve teyzeciğim çekilir misin? Bir şuradan bir gireyim ya. Siz niye giriyorsunuz? Köpek yaşam alanı yazıyor. Çıkar mısınız dışarı? Çık lan dışarı baba, sen gelme. Allah'ım neler var burada.
Evet, içeri.
Şuraları koklayayım, bir sürü köpek kokusu geliyor.
İçeri. Gir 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 gir.
Ha hemen gir içeri diyor. Ya hayır hayır. Hayır abi bırak sal beni. Ya tamam neymiş bakacağım da bir dur bir dur bir oluşta hasret gidelim. Al girdim çıktım işte, mutlu oldum mu tamam. Devam et devam et baba, bırak sal beni. Ya oğlum üstüne de çıkacağım az sonra. Sal beni rica ediyorum. Aa, ay bu deli çocuk yine kovalamaya başladı beni. Ne yapayım, buradan mı geçeyim? Buradan geçersem tutacaksın mı? Ya hayır sen geç lan o zaman. Sen geç yeter ya. Oğlum ben gösteri köpeği değilim, ev prensesiyim. Benimle bu kadar inatlaşma. Vallahi kafayı yedirtirim sana. Al oturdum işte. Al, hadi hadi indirebiliyorsan indir hadi lan. İndir, ne oldu? Mutlu oldun mu? Sen geç altından bu saatten sonra geçmiyorum. 2 dakika dinleneyim dedim, gene telefonu aldı geliyor, kesin bir şeyler olacak ya.
Kim geldi?
E kim geldi?
Arkana bak, arkana.
Ha bakayım tamam. Ana o kim lan? Volkan amcam değil mi o? Allah, Volkan amcam da gelmiş. Kafayı yiyeceğim Volkan amca. Nasılsın? Ya dur dur oğluş dur 2 saniye dur. Yabancı değil o. Tamam kanki tamam, beni korumak istiyorsun ama o yabancı değil. Dur şununla bir hasret gidelim. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nerede kaldın ya? Sabahtan beri seni bekliyordum. Gel azıcık bir ısırayım mı seni? Ne olur baba izin ver komutlar. Baba bir tur ısırayım Allah. Oh dişlerim de kaşınıyordu zaten. Şu babam bana bir yemek yedirmiş olsaydı ben sana yapacağım biliyordum ama anca bu kadar oluyor. Bir tutayım bir parçacık ısıracağım ya, bir parçacık.
Tamam tamam ben azıcık azıcık ısırayım. Tamam tamam, sev hadi sev, bıraktım vallahi kendim bıraktım, hiç ısıracak halim yok.
Bak kim geliyor.
Lan daha kim gelecek? Daha kim gelebilir? Allah'ım ya Rabbim, gene kapıdan birileri geliyor. Kim onlar? Aha Allah'ım Allah'ım, Oğuzhan amcamlar değil mi onlar? Oğuzhan amcam, Orkun amcam. Bu kadın kim be? Bu kadın nereden çıktı ya? Ben sevdiğim adamların yanında başka kadın görmek istemiyorum. Kapıyı mı açamadınız? Şu arkadan açacaksınız ha. Merhaba, nasılsınız? Çekil kadın şuradan, çekil. Orkun amca, ne haber ya, nasılsın? Ay vallahi çok özlemişim seni, dokunma bana. Görümcelik yapacağım, az kaldı. Oo Orkun amca, ne yapacağız ya? Bu davaları hallediyor muyuz? İyi, bize hakaret edenlerin hepsine davaları aç. Bunların bir canını okuyalım. Parktan çıkmadan hemen şovumu da yapayım. Tamam, bunun içinden geçtim. Şimdi ne yapıyoruz? Yukarı mı çıkacağız? Tamam ama çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Hadi hop, artık yemeğe gidebilir miyiz? Yeter sana bu kadar. Nereye geldik? Et ye kasap. Allah! Gir içeri de hemen sipariş ver. Oğlum o ne lan? Cennetin tasviri mi bu? Baba bir sürü et var burada. Aa, soğuk soğuk etler var. Onları ısıtıp yiyoruz değil mi? Hey, çok güzel görünüyor. Döner mi o? Döner mi? Ay, bana bir şeyler oluyor. Baba çabuk her şeyden bir şeyler söyle, çabuk gelsin ama ne erken geliyorsa onu verin bana. Lan bırak şu videoyu, bak aile yemeğine gelmişiz, gel buraya, buradayım baba. Allah'ım Oğuzhan amca, babam gelmeden şuradan bir parça et versene. Alo, buradayım buradayım, hadi çabuk. Çabuk bir dürüm yap bana. Baba sen de geç otur şuraya, beni beslemen lazım. Ben çocuğunum senin, sabahtan beri koşuyoruz. O dürüm benim değil mi? Ben yiyeceğim onu. Ne yaptı? O önündeki kadına mı verdi onu? O kadına mı verdi onu? Baba çıldırırım bak, bana da verin. Hah Merve teyze ya, seni çok seviyor. Bir de sen beni ellerinde besliyorsun. Seni sevmeyeceğim de kimi seveceğim? Hadi bir şeyler daha gelsin. Baba oradan 3-5 bir şey var ya oğlum, bir sürü sucuklu köfteydi şey geldi. Beni burada ağlatmayın burada. M'lerim bak. M'lerim bak, çabuk çabuk ver. Ver bir parça daha sucuk ver. Ya ver, uğraştırma lan. Sabahtan beri oradan oraya oradan oraya peşinden koşuyorum. Beni doyurun artık. Allah, döner geldi. Oğluş kalk kanki kalk. Biraz arsızlık yapsana lan, sen sakin durunca ben çok dikkat çekiyorum. Bak bak Oğuzhan amcam yine dönerle şov yapıyor. Oğlum şu dönerden bana da verin artık, çıldırtmayın beni ya. Küseceğim. Vallahi küseceğim. Şu masada beni dönerle besleyecek bir Müslüman evladı yok mu ya? Bir parça verdi, öyle olur mu lan? Tam köfte ver bari. Herkes eline koluna mukayyet olsun, vallahi kaparım elinizi. Hiç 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 öyle it mit deme Sinan amca, çok açım ben. Sabahtan beri koşuyoruz. Bak yine imdadıma Furkan amcam yetişti. Hay Allah razı olsun ya. Furkan amcamın bu arada 7 kişilik eğlendik diye bir Instagram hesabı var. Onu kesinlikle takip etmelisiniz. Şöyle yan masaya bir geçeyim.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Hiç.
Salça.
Ya sus be, sensin salça.
Şşş.
Ya hiç de hiç de, ha döndüm. Ne var ya? Ne var? E tamam yedim orada. Azıcık da burada yiyeyim. Onlar da besleyecekmiş beni, çok sevmişler. Ne var 10 saniye oradan da bir parça et desem ölür müsün baba, bir izin ver bana ya. Ya bir rahat bırak rahat. Aha verecek valla. Abla geldi, verecek herhalde. Ablacığım ben, ay ellerin dert görmesin. Çok teşekkür ederim. Tuttuğun altın olsun ya. Ne gidiyor muyuz? Tamam çekilin. Çekilin şuradan bir. Oğluş'la vedalaşmam lazım. Oğluş, oğluş kanki kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. En kısa zamanda görüşürüz, tamam mı? Baba sen gelme lan. Sen gelmesen de olur. Git içeride çalış sen. Videonun sonuna yaklaşırken şuraya aile fotoğrafımızı da koyayım. Zaten benim gözlerden anlamışsınızdır karnımın ne kadar aç olduğunu. Sizi gerçekten çok seviyorum. En kısa zamanda inşallah tekrardan buluşuruz.
Oğuzhan amca o yanındaki kadını da sevebilirim belki ama bana bir önce bir şeyler yedirmesi lazım. Ay çok susamışım, biraz su içeyim dedim de yani oha oha ya benim suyuma bir bardak kullan bari, bardak kullan, bu ne ya? Beni mekan çıkışı millete rezil ettiniz. Yürü gidelim oturalım şurada, iki yudum bir şeyler içerim artık. Çok yoruldum ben. Eve ne zaman gideceğiz? Ya gülecek hal mi kaldı bende? Oh sonunda eve gelmişiz, maceranın 3. gününde görüşmek üzere.